Skyblock oynuyorum fakat sizlere başımdan geçen garip bir olayı anlatacağım. 2023 tarihinde GIST'e davet edildiğim zaman çok heyecanlanmış ve hemen İstanbul için yola çıkmıştım. GIST ne diye soracaksınız, YouTuber'ların hayranlarıyla buluştuğu bir oyun fuarı olarak düşünebilirsiniz. İstanbul'a abimle gittim ve yaka kartımı alıp içeri girdik. İlk defa böyle bir yere davet edildiğim için acayip heyecanlıydım. Fakat bir sorun vardı. O zamanlar mentorum, yani menajerim olmak isteyen benden yaşça büyük bir abi vardı. Kendisi beni orada görmek istiyordu ve tanışmak da istiyordu. Ben fuarda takılırken birkaç saat sonra bu abi yanıma geldi. 2-3 dakika selam kardeşim nasılsın falan dedikten sonra yalanını devreye soktu. Kardeşim benim VIP yaka kartım daha çıkmamış. 2 dakika bir işim var, bana yaka kartını verir misin dedi ve istemesem de benden onu zorla aldı. Geri veririm sana ya dedikten sonra ona bir türlü ulaşamıyor ve yaka kartımı alamıyordum. Geri aldığım zaman ise birkaç dakika sonra gelip tekrardan zorla alıyordu. En sonunda artık dayanamadım ve yaka kartımı alıp GIST'i terk ettim. 3 gün kalacağım İstanbul maceram bu abi yüzünden bir günde bitmiş oldu. Fakat hikayenin iç rahatlatan kısmı yaşımın küçük olmasından yararlanarak bana baskı kurmasını tüm herkese anlatmamla beraber bu arkadaş GIST 2024'e gelecek yüzü bulamadı ve tüm medyaya rezil oldu.